Türkiye'ye yasa dışı yollardan giren göçmeni çalıştıran esnaf hayatının şokunu yaşadı. Asliye Ceza Mahkemesi'nin beraat kararı verdiği esnafa kötü haber Yargıtay'dan geldi. Yüksek Mahkeme başka bir ülkeye gitme amacı bulunmayan ve Türkiye'de sürekli olarak kalmak istediği anlaşılan Afganistan uyruklu göçmenin kaçak olduğunu bildiği halde istihdam eden sanığın eyleminin göçmen kaçakçılığı suçunu oluşturduğuna hükmetti. Göçmen kaçakçılığı suçunun cezası Türk Ceza Kanunu'nun yetmiş dokuzuncu maddesinde şöyle açıklanıyor. Göçmen kaçakçılığı suçu maddi yarar elde etmek maksadıyla şu seçimlik hareketlerden herhangi birinin icra edilmesiyle işlenmiş olur. Bir yabancının yasal olmayan yollardan ülkeye sokulması, ülkeye girmiş bir yabancının ülkede kalmasına imkan sağlanmasının cezası üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezasına çarptırılır.